Merhaba, işinizin gücü Ford Pro denildiğinde bu söylemin hakkını sonuna kadar veren, sunduğu özelliklerle güç kavramını yeniden tanımlayan bir araçla karşınızdayız. Yenilikleriyle gelen %100 elektrikli E-Transit. Dilerseniz aracımızı daha yakından tanıyalım. Dış tasarımına baktığımızda ilk olarak yenilenen Ford logosu gözümüze çarpıyor. Gördüğünüz bu otomatik farlar bulunduğu ortamın ışık koşullarına göre açılıyor veya kapanıyor. Silecekleri gördüğümüzde değinmemiz gereken özellik ise yağmur sensörü. Bu sensör yardımıyla E-Transit yağışı algılayıp sileceklerin otomatik çalışmasını sağlıyor. Ayrıca direksiyon arkasındaki kol yardımıyla silecek hassasiyetini ayarlayabilirsiniz. Aracın arka tarafına geçtiğimizde siyah rengiyle yeni E-Transit yazısını görüyoruz. Şarj girişinde yer alan ışıklı gösterge yardımıyla E-Transit'in şarj durumunu araç içerisine girmeden görebiliyorsunuz. Standart menzilli E-Transit tamamen doluyken 317 kilometreye kadar menzil sunmaktadır. AC şarj ile 8.2 saatte şarj olurken DC şarjla %20'den %80 batarya doluluğuna yalnızca 34 dakikada ulaşıyor. E-Transit'in içinde bizi zengin bir dünya karşılıyor.
İç tasarıma geldiğimizde gözümüze ilk Sync 4 ekranı çarpıyor. Tamamen renkli, dokunmatik ekrana sahip Sync 4 bilgi eğlence sistemi ile araçla ilgili birçok bilgiye kolay bir arayüzden erişebilir, böylece sürüş deneyiminizi daha konforlu ve keyifli hale getirebilirsiniz. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto ile telefonunuzu aracınıza kolayca bağlayabilirsiniz. 12 inç ekrana sahip Sync 4 destekli bilgi eğlence sistemi ile dokunarak ya da sesli komut özelliğiyle konuşarak telefonunuzu kontrol edebilirsiniz. Mesela ondan birini aramasını isteyebilirsiniz. Buna ek olarak 8 inç yarı dijital gösterge ekranı ile güncellenen e-Transit'te ihtiyacınız olan bilgileri görebilir, ekranı ihtiyaçlarınıza göre kişiselleştirebilirsiniz.
Aracımızın bağlantı özelliklerine gelirsek Ford Pass'ten söz etmemek olmaz. Ford Pass uygulamasıyla aracınızdan uzakta olsanız bile cep telefonunuzdan aracınızı kilitleyip çalıştırabilir, klimaları kontrol edebilir, kalan şarj durumu ve menzil bilgisini görüntüleyebilirsiniz. Hayatınızı kolaylaştıran bir özellik daha. Kabin içi sıcaklığı ve batarya sıcaklığını optimize eden ön hazırlık ve programlanabilir klima.
Ayarlarınızı yaptığınızda yola çıkış saatinden bir süre önce çalışmaya başlayan ve aracınızı sizin için hazırlayan bu özellik bütün bunları batarya enerjisini hiç kullanmadan şarj cihazından aldığı güçle yapıyor. Hatta bunu ister aracınızdan isterseniz de Ford Pass uygulamanızdan ayarlayabilirsiniz. Rejeneratif frenleme özelliği sayesinde ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde aracın kinetik enerjisi bataryaya geri kazandırılıyor. Bu sayede özellikle yoğun trafikte enerji verimliliği sağlanmış oluyor.
İncelememizi sürdürdüğümüzde sürüş alanında yer tasarrufu sağlayan elektrikli park freni ve yokuş kalkışlarında sürüşünüze önemli katkı sunan Auto Hold'u görüyoruz. Burada ise döner vites konsolunu görüyoruz. Vites kontrolünde kolaylık sunan bu estetik vites, L moduna alındığında rejeneratif frenlemeyi arttırıyor.
İşini aracından yürütenler için çok önemli bir özellik olan Pro Power Onboard teknolojisini inceleyelim.
Eşyalarınız için 2.3 kW'a kadar 230 volt güç sağlayan Pro Power Onboard ile işimizi aracımızdan yürütmeye devam edebiliyorsunuz. İster ön kabinde bulunan prizden post cihazınızı, bilgisayarınızı şarj edebilir,
İster yükleme alanında bulunan prizle testere, matkap gibi cihazlarınızı çalıştırabilirsiniz. Kısaca gittiğiniz her yere işinizde taşıyabilirsiniz. Üstelik bu bağlantıların kontrolünü yapmak e-Transit'te çok kolay. Sync 4 ekranından sadece bu ekrana dokunarak bu bağlantıların kontrolünü sağlayabilirsiniz.
Güvenlik denince e-Transit'te özellikler saymakla bitmiyor. Çarpışma önleme sistemi, arka park sensörü, hız kontrol sistemi, trafik işareti tanıma sistemi gibi özelliklere opsiyon paketleriyle aracın etrafını komple görmenizi sağlayan 360 derece çevre görüş kamerası, seyir sırasında görmediğiniz alanda uyarı veren kör nokta uyarı sistemi, hızınızı öndeki aracın hızına göre optimize edebilen akıllı adaptif hız kontrol sistemi, navigasyon, geri manevra fren desteği, şerit takip ve şerit ortalama sistemi gibi teknolojiler eklenebiliyor.
Ford Pro ailesinin en güçlü üyesi olan %100 elektrikli e-Transit'in yenilenen özelliklerini bugün hep birlikte inceledik. Siz de araç hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak için Ford.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz.